Stadyum programının sunucusu Ersin Düzen, beIN Sports sunucusu Seyhan Şaşko ile nikah masasına oturdu. Çiçeği burnunda çiftin, nikah törenlerinde çekilen mutlu kareleri ise sosyal medyada hızla yayıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Stadyum programının sunucusu Ersin Düzen, beIN Sports sunucusu Seyhan Şaşko ile nikah masasına oturdu. Çiçeği burnunda çiftin, nikah törenlerinde çekilen mutlu kareleri ise sosyal medyada hızla yayıldı. Yaklaşık bir yıldır aşk yaşayan Ersin Düzen ve Seyhan Şaşko, aile arasında kıyılan nikah töreniyle hayatlarını birleştirdi. Koronavirüs tedbirleri gereği düğün yapmayan çiftin törenine aileleri ve yakın arkadaşları katıldı. İkilinin nikah şahitliğini ise spor yorumcusu Güntekin Onay yaptı. Beykoz'da düzenlenen nikah törenine, Ali Gültiken, Tümer Metin, Ayhan Akman ve Gamze Topuz gibi isimler de katıldı. Çiftin nikahını Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın kıydı. Evlilik heyecanı yaşayan çift, sosyal medya hesaplarından henüz bir paylaşım yapmadı. Ünlü çifte mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.